Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben 15. turuma başladım şu anda. Bilgilendirme yapıyorum size. İkinci cüzümdeyim. Çocuklarım da Kur'an'ımı yırttı. Onları az önce uyuttum. Arkadaşlar biraz zorlu günlerden geçtim. Açıkçası size hemen özet geçmek istiyorum. Kusura bakmayın, video atamadım. Bu süreçte ne yaptım? 10. turumu bitirdim arkadaşlar. Birkaç kere 10. tur yaptım. Üstüne çıkamadım. Yani vaktim yoktu açıkçası. Kızımın beyninde küçük kitleler vardı. Çok şükür ki hani şu an zararlı değilmiş. Tabi ileride ne gösterir bilemiyorum. Sizler de dua edin. Ben de rahatsızım. Ufak bir rahatsızlık geçirdim derken ancak size video çekebildim arkadaşlar. Ama tabii ki Kur'an'ımı bırakmadım yine aynı şekilde. 15. turuma başladım. Şu an ikinci cüzdeyim, görüyorsunuz. Şöyle bir 20 dakikalık bir vaktim vardı. 20 dakikada 10 sayfa, 12 sayfa falan yapıyorum arkadaşlar. Diğer sayfaları da telefonumun ekranına çekiyorum sayfaları. Gün içinde telefonu elime baktıkça baktıkça okuyor okuyor okuyor. O diğer sayfaları da öyle yapıyorum. Yani şükür olsun 15. turdayım. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Hafızlığa başlamak isteyen birkaç arkadaş vardı. Onlar başladı mı, neler yaptı, ne yaptı? Bilgilendirirse sevinirim. Birbirimizi motive ederiz. Ben yine aynı arkadaşlar, yani ezberime devam ediyorum. Yapmaya çalışıyorum. Bir turu önceden 30 günde bitiriyordum. Artık 2 ayda 3 ayda bitiriyorum. Ama şükür olsun ki bırakmıyorum ve bitiriyorum. Rabbim unutmayı da nasip etmesin inşallah. Unutmayalım hiçbirimiz. Bir de birkaç arkadaş işte nasıl ezber yapıyorsunuz falan gibi mesajlar yazmış. Diğer videolarımı izlerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Orada bütün sayfaların yapımlarını falan hepsini anlattım. Yine uzun uzadıya aynı cümleleri tekrar kurmayayım. Yani belki de ileride tekrar video çekerim onunla ilgili. Ama yani bütün adımları, basamakları o videoda zaten belirttim. Evet, ben şu an böyleyim arkadaşlar. İkinci cüzdeyim. İnşallah birkaç sayfada olsa şimdi ikinci cüzden yapabilirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.